Şeytan çıkmazı.
Bu ne ya? Aa. Nasıl ya? Aa. Bir dakika.
Ne yapıyorsun lan, yoga mı? Eda. Hey.
Bak bugün kargoyla geldi. Filmin koleksiyon parçası yollamışlar. Sen seversin.
Ön kapak da pek enteresanmış. Çıkarabilirsem. <laughs> Şeytan çıkaran da içine koymuşlar. <laughs> Üstüne de sıvı akmış. Nedir bu?
Kokla bak, çok güzel.
Parfüm mü?
Bir kokla bir.
Öf, limon kolonyası bu ya.
Çok güzel kokuyor. Hayır.
Hiç ise bir kutsal su koysalardı esprisi olsaydı.
Kutsal suyu ne yapacaksın ya?
Aa, belki işe yarardı vakti gelince.
Ya saçmalama, bırak şunu ya.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden.
Kaan, Eda ile birlikte dalga mı geçiyorsunuz siz benimle? Hey. Demin ne oldu Eda?
Nasıl oldu?
Ne demek ne oldu be? Yerde oturup sallanıyordu.
Bir şey olmadı. Yo. Rüya mı gördün sen?
Evet. Yo, dokundum, kolumu tuttun, sonra bir anda gittin, ses çıkarmadın. Aynı şeyi Kaan da yaptı.
Saçmalama. Hayır canım, öyle bir şey olmadı.
Televizyon aç. Eda ev uzanıyor. Ben dalga mı geçiyorsun?
Eda?
Elektrikler kesildi.
Eda, kırmızı gözü görmüyor musun?
Ne kırmızı gözü, saçmalama.
Ben gidiyorum.
Hayır. Otur oturduğun yere, elektrik gitti, şimdi gelir. <clears throat>
Eda!
Mert, ne yapıyorsun burada yerde? Mert, duymuyor musun beni? Mert?